Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da iMovie'nin kaba taslak ne, biz videoyu nasıl kırparız ve iki tane videoyu nasıl birleştiririz ondan bahsedeceğim. İşte videonun başına nasıl yazı ekleriz. Yani iMovie için temel ihtiyaçlarımızı anlatacağım. Bu benim daha önce yaptığım bir proje var. iMovie'yi açtım. MacBook'ta işte C M D boşluk tuşuna bastım. iMovie dedim. Açtım. Yeni yaratacağım. Benim oluşturacağım şey fragman değil. Fragman bizim o hazır taslakları verdiği, e, bir video oluşturma formatı. Ben film oluşturacağım. Yani kendi videolarımı çektim. Onları artık birleştireceğim. Filmi dedim. Burada kendi ortamlarım çıkıyor ama ben masa üstünden getireceğim. Nasıl masa üstünden buraya getiririm? Aldım bir numarayı. Şuraya böyle bıraktım. ikiyi de buraya getirdim. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Videoyu kırpmam gerekiyor. Videoyu mesela burada böyle. Mesela ben bu videonun başını hızlandırmak istiyorum. Seçtim. Bakın video zaten sarı bir çerçeve içinde. Şu yukarıda bir hıza benzeyen bir şey var. Şimdi üzerine gelince hız diye bir şey çıkıyor. Hıza tıkladım. Hızını, hızlı dedim. Hızı ne kadar hızlı olsun? iki x, dört x videonuzu daha da fazla hızlı yapar. yirmi x çok fazla, ben sekiz x diyorum. Bakın hemen süresi de azaldı. Görelim.
Bunu nasıl yapabiliriz?
Tabii şu an bakın şu çizgi, şu çizgi neredeyse orayı bana şu an gösteriyor.
Geldim. Bunu genelde çoktan
Ben aldım çizgiyi en başa getirdim. Sanırım dört, sekiz x çok fazla hızlı oldu. dört x galiba daha iyi olacak. Seçiyorum. Bir dakika durdurdum. Seçtim. Zaten dört x seçtiğim için bakın videonun buraya timeline diyoruz, şu gördüğümüz alana. Timeline'da kapladığı alan daha da genişledi. sekiz x'te bakın daha dar. Çünkü süresi azalıyor. Ben dört x'i daha sağlıklı buluyorum. Tamam. Peki ne istiyorum? Mesela burada videonun sesinin duyulmasını istemiyorum. Yine video seçili. Sarı bir çerçevesi var. Sese tıkladım. Hızını şuradan videonun en sona getirdim ve sesini kıstım. Başlangıcı da şunu istiyorum. Ne olacak? Google Form'da Google Form iki diye bir şey oluşturayım. Başlık ekleyeyim buna. Başlık nasıl eklerim? Şurada ortamlarım var, seslerim var. Bir de başlıklar burada var.
Başlıklara geldim. Aldım. Başa da ekleyebilirim şöyle. Ben istiyorum ki videonun üstünde olsun. Tabii bu kadar olmasını istemiyorum. Şu an ne kadar? Çok küçük bir saniyesi var. Ben bunu birazcık daha, bakın beşmiş. Şöyle bir yedi saniye sanırım bunun için ideal. Geldim. Metnimi belirliyorum. Ne yazacağım? Google Form ile anket oluşturma iki. Tabii yazımı biraz koyu renkte yapsam daha iyi olacak sanırım. Bakın hemen zaten yazı yazdım. Şurada yazımla alakalı işlemler, özellikler çıkıyor. Geldim buradan moru seçiyorum. Burada da maviyi seçtim. Ama şu aşağı sığmadı. Küçültmek istiyorum. Seçtim hepsini. Ne yapıyorum? Buradan da yazının boyutunu belirliyorum. Buradan fontunu belirleyebilirim. Yönünü belirleyebilirim. Zaten bunları diğer programlardan aşina olduğunuz için çok değinmedim. Gördüğünüz gibi başlığı ekledim. Bir sürü başlık örneği var. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Sonda başlık çıkartabilirsiniz. Şöyle bir başlığı ekledim. Tamam. Şimdi bakalım. Diğer ikinci videoya geçtik. Birinci videom tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Burada da ne istiyorum? Merhaba dediğim anı istiyorum. Geldim şurada dursun şu an.
Daha öncesinde
Bakın merhaba dediğim zaman dedim. Şunlar da videonun neresine gidip gelmeyeceğini bakın. Geri al falan yapabiliyorum. İstiyorum ki şuraya gelsin. Bakalım. Çizgiye göre keseceğim. Nerede merhaba diyorsam.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Merhabayı duydum. Ondan biraz öncesine geldim. Ne istiyorum burada? Başına atmak istiyorum değil mi? Klibi böl diyorum arkadaşlar. Böldüm. Şu an burada. Bakalım merhabamın M'si falan gidiyor mu?
Merhaba arkadaşlar.
Gitmedi. Bakın şu benim için fazlalık. Ne yapacağım? Bunun üzerine geldim. Yine sarı çerçevede. Klavye üzerinden silme tuşunu basabilirim. Dilersen de üzerine çift tıklayıp sil diyebilirim ve sildim. Geldi merhaba. Dinliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde Google Form üzerinden anket nasıl oluşturulur bunun bir videosunu çekmiştik.
Bu da farklı bir videoydu.
Bu videoda bulursak
video içinde video oldu ama. Tamam, bunları bu detayları izlemeye gerek yok.
gördüğünüz gibi yoklama aynı şekilde salı günü, çarşamba günü için oluşturduğum örnek yani.
video kırpmayı da gördük.
Bu şekilde arkadaşlar yoklama gibi diğer anket türlerinizi de oluşturabilirsiniz.
Peki.
Tamam, bitti. Yine sona da başlık eklemeyi göstermek için sona da bir şey ekleyelim mesela. Şöyle. Sona da şöyle bir şey ekledim. Şeyma Ülper dedim. Şu açıklama olmasa da olur. Bunu da sildim. Bu şekilde. Böyle dilersem ekleyebiliyorum. Bakın bunun geçişleri de şöyle direkt geçiyor. Dilersem şu oraya şu geçişlerden geçiş ekleyebiliyorum. Bakın şimdi nasıl gelecek göreceğiz.
Salı günü, çarşamba günü için oluşturduğum örnek yer. Bu şekilde arkadaşlar. Yoklama gibi diğer anket türlerinizi de oluşturabilirsiniz.
Çapraz çözülmeyle geldi. Ben bunu videomda olmasını istemediğim için size göstermek için ekledim. Sadece siliyorum bunu. Ama şurada şu başlangıçta benim sadece tanıtım için aslında oluşturduğum bir şey diye buraya bir ses eklemek istiyorum. Nereden ekleyebilirim? Yine iMovie'nin kendi sesleri var. Dilerseniz de sürükle bırak ile ekleyebilirsiniz. iTunes'tan ekleyebilirsiniz. Ne gelsin? İlk kar olabilir. Çok da benim için müziğinden ziyade orada bir hareketlilik olsun diye. Ve müziğim ama çok fazla videonun üstüne geldi. Ne yapacağım? Geldim müziği şöyle üzerine tıkladım. Böyle bakın. Dilediğim kadar süresini kısaltabiliyorum. Kısalttım. Şu araya da geçiş eklemek istiyorum. Geldim. Geçişimi de buraya eklemekten şu başa ekleyebilirim şöyle. Bakalım nasıl oldu. En baştan izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde Google Form üzerinden anketimizi
Bakın burada çok saçma birden bir geçiş var. Şunu birazcık uzatacağım. Şöyle. Şuraya geçiş eklemek istiyorum. Sese geldim.
Şurada bakın. Sesin üstünde. Bakın şuradan aldım, aşağı yukarı getiriyorum şu şeyi. Sesin nasıl sonlanması gerektiğini ayarlıyorum. Bakın. Şimdi biraz daha hissedebileceksiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Yani yok olarak böyle sessizce yok oldu. Birden pıt diye kesilmedi. O özelliği de ekledik. Dilerseniz şuradan ses kaydı ekleyip üzerine ekleyebilirsiniz. Bu diğer ayarları da bir sonraki videoda size zaten anlatıyor olacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçi ben şu an... Nasıl kaydederiz peki? Geldim. Şuraya tıklıyorum. Bitti benim videom. Theater'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi videom şu anda kaydoluyor. İsmini değiştirebilirim şuradan. Üzerine geldim. Google Form Anket iki. İsmini kaydettim. Kaydettikten sonra dilersen ben bu videoyu tekrar içine gireyim. Projelerden. Direkt YouTube'a da yükleyebilirdim. Nasıl? Face'e, e-postaya vesaire de yükleyebilirdim. Hatta ben direkt YouTube diyeyim. Benim bu mail adresime değil de diğer mail adresime girsin istiyorum. Bu gibi detaylar var. Girdikten sonra onu seçip boyutunu vesaire seçip kategorisini seçip direkt YouTube'a da yükleyebilirsiniz.